Merhaba arkadaşlar. Bugün Planet 5'in kontak incelemesini yapacağız. Kontak yapısını bilmeyenler için, nereye bağlayacağını bilmeyenler için kontağı inceleyeceğiz. Şu an kontak kapalı. Çok basit bir yöntemle şu alet elinizde varsa bu aletin şu en altta bir ses işareti var. O sese doğru getirmeniz gerekiyor. Getirdikten sonra bu iki ucu birbirine değdirdiğinizde bu alet ses çıkartacak. Çok basit. Hiç bir şey bilmeye gerek yok. Şu an kontak kapalı vaziyette. Şimdi alttan incelemesini yapalım. Şimdi kontak kapalı. Şu an bir numarada kırmızı var. Özür diliyorum. Şurada bir numara burası. Bir numarada kırmızı var. 2 numaraya vurduk mu ses yok. 3'e vurduk mu ses yok. 4 ses yok. 5 ses yok. Şimdi kontağı açtığımızda şu an kontak açık. Yine kırmızıyı 1 numaraya koyuyoruz. 2'ye elektrik gelmiş. 3'e elektrik gelmiş. 4'te 5'te elektrik yok. O zaman kontağı açtığımızda 1 numarada kesinlikle aküden gelen kablo olması gerekiyor. 1 numara. Kırmızı tuttum. 1 numara. Şunu özellikle şöyle gösterelim. Kamera odaklansın. Buraya, şu kırmızı noktaya, 1 numaraya akünün bağlantısı. Aküden gelen direkt kablo hiçbir yere bağlanmadan direkt buraya gelecek. Daha sonrasında şu 2 numaraya, bu 2 numaraya ateşlemeyi veyahut şarjdan gelen kabloyu bağlayabilirsiniz. Daha doğrusu regülatörden gelen kabloyu bağlayabilirsiniz. 3'e de aynı şekilde birine şarjdan gelen kabloyu, birine ateşlemeye giden kabloyu bağlarsanız bağlantısını kurmuş olur. Peki bunların görevi nedir? Bunların görevi, bak kontak şu an açık. Kontağı kapatalım. Kontağı kapattığımızda kırmızı olan 5 numarada, kırmızı olan 5 numarada hepsine değdiriyoruz. Hiçbirinde ses yok. Kontağı açtık. Kırmızı hala 5 numarada. 1, 2, 3'te ses yok. 6'da ses var. Demek ki 5 ile 6 arası kontak açıldığında akü ile aynı kabloyu kullanmak istemiyorsanız ya da daha fazla kablo yoğunluğu var ise diyelim Yine regülatörden gelen kabloyu buna bağladınız. Diyelim buraya geldi, regülatöre kablo geldi ayrıca. Bir tane daha çekmeniz lazım. Bir tane daha çekip diğer elektriği bu 6'dan alabilirsiniz. Yani 5 numaraya regülatörden şarj kablosundan gelen kabloyu bağlayıp aküden gelen kabloyu değil bak. Aküden gelen kablo sadece 1 numarada olacak. Buna şarjdan gelen kabloyu, yani şarj kablosunu buna takacaksınız ki motor çalıştığı zaman buraya taktığınız şey çalışsın. Diyelim fara bağladınız, kontağı açtınız. Bunlar çalışır. Çünkü bunlar birbirine hep temas halinde. Yani 1, 2, 3 bir grup, 5, 6 bir grup. 4 dediği şurası zaten aynı. 5, 6 bir grup. Şurada 5 yazıyor, burada 6 yazıyor. Bunlar bir grup. Şarjdan gelen kabloyu diyelim buraya bağladınız. Bundan da bir far çekmek istediniz. Bunu olduğu gibi şeye götürmeniz lazım. Farın düğmesine götürmeniz gerekiyor. Farın düğmesinde bir aç kapa ekleyerek far düğmesinden direkt şeye değil, direkt fara değil. Onu eğer göstergenizde bir lambanız varsa far gösterge lambası, önce lambaya daha sonra fara götürmeniz gerekiyor. Bu kablo yoğunluğu, kafa karıştıran kablo yoğunluğu aslında bu yüzden. Hiçbir zor bir yanı yok. Yani 1 numaraya aküyü bağladıktan sonra 2 numaraya ateşlemeyi bağlayın. 3 numaraya şarjdan gelen kabloyu bağlayın. Daha sonra bağlantı yapmak istediğiniz sinyal diyelim ya da fren lambası diyelim. Fren lambasını burada şarja getirdiğiniz ekstradan fazladan bir şarjdan regülatörden fazladan bir kablo çekip onu buraya bağladıktan sonra buradan istediğinizi alırsınız. Diyelim fren lambası. Önce fren anahtarına gidecek. Fren anahtarından, özür diliyorum. Önce 6 numaraya gelecek. 6 numaradan çıktı. Fren anahtarına, yani frene bastığımızda aç kapa yapan fren anahtarına, oradan arka fren lambasına gidecek. Frene bastığımızda dolayısıyla lamba yanacaktır. Önemli olan bu. Söylemek istediğim bu. Zor hiçbir şey yok. 1 numara 2, 2 numara şarj, 3 numara 3 numara ateşleme, 5 numara şarjdan gelen ekstra kablo. Aynı kabloyu takmayın.
Şarjdan gelen ekstra kablo ya da bundan buna geçiş yapabilirsiniz. O problem değil. Diyelim şuradan şarjdan gelen kablonun soketine iki tane kablo bağlayıp buraya taktıktan sonra oradan buraya aktarabilirsiniz. Şuraya. Buraya. Buraya aktardıktan sonra şuradan istediğinizi alın. Dediğim gibi buraya takıyorsun. 6 numaraya takıyorsun. 6 numaraya taktıktan sonra önce düğmeye götürüyorsun. Düğmede aç kapa yapıyorsun. Ondan sonra lambaya götürüyorsun. Ondan sonra ne istiyorsan ona götürüyorsun. Yani öncelik lambaya götüreceksin. Sinyallerin mesela çalışması için, lambaların çalışması için önce buradan alıyorsun. Düğmeye götürüyorsun. Düğmeden ışığa götürüyorsun. Işıktan sonra sinyal lambasına götürüyorsun. Işık dediğim göstergenin kendi motosikletin önünde yer alan far açık göstergesi ya da sinyal tık tık yanan sinyal göstergesi. Öyle basit bir tabirle anlatalım arkadaşlar. Yani Planet 5'in tüm mantığı bu. Kontak anahtarının bütün mantığı bu. Bunun dışında diğer kısımları tamamen dediğim gibi 3-4 aşaması var. Onları yaptıktan sonra hiçbir sorun problem yaşamazsınız inşallah. Kontağı tekrar gösterelim. 1 numara, 2 numara, 3 numara nerede? 1 numarayı hemen göstereyim tekrardan. 1 numara akü, 2 numara şarj, 3 numara ateşleme. 5 numara, bu 5 diyor. 4'ü şuraya koymamış mesela. Bu 5 aynı. 5 numara ya şarjdan gelen kablo ya da buradan buraya aktarabilirsiniz ama şarjdan ekstra kablo çekerseniz daha iyi olur. 6 amperlik bir kontak anahtarı var. Ona göre de davranmanız lazım. Yani çok yükleme yapılmaması gerekiyor. 5 numaradan 5 numaraya şarjı bağladıktan sonra bundan istediğiniz yere elektrik götürebilirsiniz. Zaten elektrikten az çok anlayan insan elektriği aldıktan sonra ne yapacağını bilir. Yani bir şeyi kontağa bağlamak istiyorsan eğer. Yani kontağı açmadan sinyal çalışmasın, kontağı açmadan far çalışmasın, kontağı açmadan korna çalışmasın istiyorsan eğer. İstemiyorsan zaten direkt aküden çekersin. Ama o da aküyü bir zaman sonra bitirir. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Planet 5'in kontak yapısı buydu. Hepinize teşekkür ediyorum. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Teşekkürler. Kanalımıza abone olun. Hepinize iyi günler diliyorum.